Merhabalar arkadaşlar. Yalova'dan şöyle güzel çiçekli bir bahçeden selamlar, sevgiler sunarak bugünkü videomuza başlıyoruz. Evet, Yalova'ya böyle bazı işler için biz geldik. Bir iş için gelmiştik. Park ettiğimiz yerde bu güzelliği gördüm arkadaşlar. Bakın kocaman, şöyle elimle göstereyim. Kocaman boyutta bir hibisküs türü aslında. Şöyle tomurcukları da var üzerinde. Geçmiş yıllarda aslında paylaştım pembesini. Arkadaşlar dedim ki ben bunun dalından ya da tohumu varsa tohumundan rica edeceğim. Kapısını çaldım ki meğerse çiçek dünyasının tanıdığı bir çiçek dostuymuş Nuran Şahin. Evet arkadaşlar, Nuran Şahin'in Yalova'daki evinin bahçesindeyiz. Fakat şu anda taşınma arefesinde, köyden yer almış ve bitkilerin birçoğu taşınmış durumda. Ben şöyle olanları, farklı farklı türler zaten onları sizlere görüntülemeye çalışıyorum. Arkadaşlar bulunduğu bu yerde, evde birçok tavuk, horoz geziniyor ortalıkta. Şöyle köpekler falan da gördüm. Kediler falan, hayvanlarla çiçekler böyle bir arada. Bir taşınma arabası da olduğu için karışık, çok köşeyi bucağı çok göstermeden genel çekim değil, çiçek odaklı video yapacağım. Şimdi bunu, acem borusunu biliyorsunuz, normalde turuncu ama bakın bu kırmızısı imiş. Farklı bir tür ile ve kapıdan girdim. Hatta gireyim ben oradan devam. Oradan şimdi devam edeyim. Sonra arka bahçedeki ayrıntılar, farklı farklı türler neler var onları görüntüleyeceğim arkadaşlar. Kapıdan aynı benim girdiğim gibi bir girip bakalım. Evet, şöyle hemen giriş kapısının sağında solunda her tür mililerin çeşitleri arkadaşlar. Nuran Hanım bana dedi ki 1-2 ay önce muhteşemdi. Tabii ki bunu takdir ediyoruz. Mayıs ayında, Nisan ayında, işte yaz başında bahçeler zaten cıvıl cıvıl ama çok farklı. Siz çiçek dostlarımızın ilgisini çekecek şöyle farklı türleri belki de hiç görmediğiniz, ki ben de görmedim çünkü. Mesela bunu görmedim. Nuran Hanım bunun
Siningia.
sen siningiyi, tamam.
Siningia, evet, beyaz siningia o.
Evet arkadaş, siningiye duymuştuk zaten. Şöyle bir türü de elime geçmişti ama şöyle bakın uzunca.
Bu bahçe için çok ideal, ev için ideal değil.
Evet arkadaşlar, bahçe için
Onu yukarı götürecektim, devirdim hatta.
<laughs> ideal. Evet, götürmek için yola girmiş, bekliyor. Bakın burada bir sevimli var burada.
Evet, o da benim karam.
Karam karam, çok tatlısın ama çok.
Evet, şimdi mililere şöyle göz atalım. Her biri farklı. Sandavillaların da farklı renklerini gördüm.
Var.
Şu
Yavru ağzı ve sarı var. Kırmızı, pembe, beyaz var. Var, çok var. Sandalyeden çok değişiyor.
çok hoş, çok hoş arkadaşlar.
O da yalnız yurt dışından geldi. Şu yurt dışından geldi, evet.
Bu mu? Bu.
Ha, aynen.
Bu yurt dışından geldi. Evet, Nuran Şahin yıllardır böyle çiçeklerle yakından ilgili çok özel türler var. İnşallah köydeki evinizde de hepsi yerleşmiş, birçoğu taşınmış arkadaşlar.
İnşallah.
Nasipse inşallah oradan da görüntüler alırım. Evet, yine bakın milinin farklı bir türü. Şöyle dalgalı, ebruli renkte olan bir türü. Şu kralın mantosu diyeceğim.
Sarmaşık olan değil, çalı türü şey, evet, Latince isminde ay Thunbergia.
Çalı tür, kralı Thunbergia gibi bir şey.
Aynen aynen aynen, evet arkadaşım.
Thunbergia. Evet. Ve arkadaşlar böyle girdim ya, girince dedim bu arkadaşımız, bu çiçek dostumuz beni tanır muhakkak dedim. Mavi kelebek, bakın farklı özel türleri görünce ve kapıyı çaldım. İnanın bilinçli gelmedim ben. Buraya park etmiştik. Kapıyı çaldım, şöyle bir baktı bana. Sizi bir yerden tanıyorum ben. Hemen söyledim tabii, bahçemden haberler. Bir de az önce gösterdim, o çiçekten rica edecektim. Tohumları varmış, tohumdan oluyormuş. Rizomlu toprak altında. Kışın gidiyor mu?
Kışın üst tamamen kayboluyor. Çok da iyi oluyor. Çünkü ne donuyor ne de bir şey oluyor. İlkbaharda tekrar alabildiğini aynı şekilde şey yapıyor.
Evet.
Çıkıyor. Arkadaşım bak, yukarıdaki sarı çesrum çok farklı.
Ay çesrum arkadaş.
O da evet. O da farklı bir Melisa yine. Yakından bak, çiçekleri var. Tam açtığında o biraz daha canlı.
Şimdi o dalı indireceğim aşağıya, bakacağım da şu jakaranda mı? Hiç açtı mı?
Jacaranda çok açtı. Çok, bu yıl çok açtı.
Ah ah. Arkadaşlar baharda ne güzeldir.
Evet. Çok açtı.
Ay arkadaşlar.
O kadar güzel açtı ki salkım salkım.
Çok güzel. Ben bir ay kadar oluyor herhalde Antalya'ya gittiğimde orada oldukça çok kullanılmış.
10 güne kadar çok çiçeği vardı ve ondan sonra
Ya ay bayılıyorum. Ben de var birkaç yıldır ama işte bir olmadı herhalde. Uzun süre güneşte durmak istiyor onlar.
şey ama bana burada ölür yaşamaz demişlerdi.
Sarı çestrum.
Ben 2 yıl kökünü şey yaptım.
Korudunuz değil mi? 2 yıl koruyunca, 2 yıl korudum diyor.
Aynen, ondan sonra hiçbir şey olmadı. Evet.
Ondan sonra evet, ben de bahçede diktiğim begonvili aslında normalde dayanmaz ama 2 yıl korudum, sonra oldu. Arkadaşlar hassas türler kökleri sağlamlaşana kadar, bakın abutilonun sarısı.
Orada çok türü vardı. 8-10 türü vardı. Bugün götürdüm yukarı.
Abutilonun mu?
Ay, evet, 10-12 tane türünü götürdüm bugün yukarı.
<laughs> Diyor 10-12 türü vardı götürdüm diyor arkadaşlar. Şimdi yani ah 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 sarı melisa.
Yine sarı Melisa. Evet. Evet.
Bunu da ilk defa görüyorum böyle.
Evet. O da yurt dışından gelmişti bana. Ben çok satışını yaptım onun.
Bu
Evet.
bu kokulu melisaya çok benziyor.
Çok kokulu ama bu da çok, akşam saatleri Muhteşem bir koku.
Kokulu mu?
Evet.
Akşam çok güzel kokuyormuş.
Çok kokulu.
Arkadaşlar bayıldım bayıldım maşallah.
Aynen o da çok kokulu.
Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın bir daha. Buluruz tabii ki, ben bulurum Nuran Şahin'i. Tekrar bulurum inşallah.
<laughs> Tabii ki bulursun muhakkak.
Öbür bahçesine. Keşke daha önce biz arada bir geliyorduk buralara.
Keşke uğrayabilsek.
Böyle tevafuk diyelim. Güzel bir tesadüf. Karanfil muhteşemdir olduğu zaman şimdi geçmiş.
Orada 7-8 tür karanfil var.
Öyle mi?
Evet evet ama şey geçti artık şeyi.
7-8 renk. Ve arkadaşlar bakın mavi.
Arkadaşım o sarmaşı saksıya aldım. Çok bak şimdi var ya deminden beri ismini hatırlamaya çalışıyorum ama söyleyemiyorum.
Bunu.
Unuttum ismini. Çok güzel bir, çok ilginç.
Vallahi ilk defa gördüm. Siz de ilk defa gördüm birçok.
Pembe çiçekler açıyor borazan gibi, çok müthiş bir, evet çok güzel.
Öyle mi bu? Borazan gibi pembe çiçekli arkadaşlar.
Evet. Vardı üstünde çiçekleri yok mu?
İnşallah Rabbim nasip eder. Bu da sarı çiçekli mi?
O yavru ağzı.
Yavru ağzı.
Şey Firuz akkumu aynen.
Peruzakkumu mu? Peruzakkumu arkadaşlar.
Evet, evet.
Şöyle.
Arkadaşım şimdi hepsini yeni geçirdim ya saksılara.
Bazıları mavi abutilon diyor. Biraz ıtırımsı bir yaprakları var.
Evet ben de öyle söylüyorum.
Belki de bir ıtır türü yani kendi içinde. Şöyle.
Ben
Apple Blossom gördüm sanki.
var.
Değil mi?
Tabii tabii aynen evet.
Maşallah. Maşallah.
O evet
Boduracem. Klima. Aa, benim aldığımdan mı bu? Mavi.
çok var arkadaşım. Yavru ağzı mavi, katmerli arkada.
Evet bakın burada. Bunlar yola mı girdiler?
Bunların hepsi gidecek. <laughs> Evet toplanıyor.
He, hazırlandılar.
Bindallı sarmaşığı.
Aa, biraz olmuyor diyorlar bu taraflarda ama.
Evet. Yok çok oluyor.
He, maşallah arkadaşlar.
İnanılmaz. Hiç içeri de almadım arkadaşım.
Bindallı sarmaşılı. Evet, en özel türler. Bakın bu da sarı, aman pembe, Pandora'ya benzettim ya.
Acem borusu değil. Pandora Yasemin'in iki rengi var orada.
Evet, bu da farklı geldi.
Arkadaşım o da al buyur ismini söyleyemiyorum. Vallahi unuttum. O da çok farklı ve çok kokulu.
Neyse ben şöyle şey yapayım fotoğrafından.
Çok kokuludur.
Ay çok gerçekten çok özel arkadaşlar.
Aşırı kokusu var. Evet.
Bunlar köydeki yere gidecekler.
Evet, hepsi saksılara geçti.
Köyde geniş büyük bir arazi inşallah.
Evet.
Orada sere serpe tam böyle istediği gibi güzel konumlarda yerleşecekler.
Evet. Plumura.
Efendim?
Plumura.
Ha, pulmeria mı? Ha, plumera.
Evet, evet. Plumura. Plumeria.
Arkadaşlar bakın işte yok yok.
O şey yavru ağzı beyaz pembe karışımı.
Öyle mi?
O yanınızdaki şey sarı, o koyu bir sarı.
Şurada da var. Burada da var arkadaşlar. Neyse onlar İnşallah açtığı zaman görmek nasip olur.
Evet. İnşallah.
Şöyle bir şey saksıda başlamış tomurcuk yapmaya kaynana topuzu.
Evet çok güzel açıyor üstelik de inanılmaz.
Abelya orta yerde konumlanmış. Bakın Poligala süt otu şöyle.
Kestim, çok büyümüştü. İnanılmaz büyümüştü.
Değil mi?
Kestim.
Kesmek gerekiyor.
Mecbur.
Yani bodur kalsın.
Evet.
Hatta Harun Bey'e diyorum bu kışın çok renkli duruyor. Bahçeyi o kurtarıyor.
Sürekli çiçekli. Aynen.
Bahçeyi o kurtarıyor. Arkadaşlar yine döneceğiz öbür taraftan. Geri döndüm çünkü devam ediyordum. Geri döndüm. Bakın çok güzel.
Pembe açtığı gün bir çekersen çok iyi olacak. Sarmaşık var. Yeni açmaya başladı.
Ay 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 inşallah arkadaşlar bakın pembe yeni başlamış.
Evet. Yeni açmaya başladı.
Biz geliriz yine buraya, arada geleceğiz inşallah. Geldiğimiz zaman.
Arkadaşım arada saksıya aldım, karışıyorum ama bir solanım var bak.
<laughs>
Orada bir solanım sarmaşık.
Ay evet, onu girdiğimde fark etmiştim.
Evet. O çok farklı bir tür, evet.
Arkadaşlar bakın mor yıldız diyoruz ya mesela solanum türlerinden. Ama oraya gideyim de çekeyim bir saniye.
Ama bu çok farklı. Tabii. En son olayla ben çok üzüldüm.
<laughs> Arkadaşlar.
Onun yüzünden diyorum Allah'ım.
<laughs>
Çünkü birisi bana dese ki şu çalıyı şuradan sök dese ölürüm ben.
Değil mi gerçekten?
Evet.
Yani biz budarız, şey yaparız ama başkası dokunduğu zaman çiçeklere gerçekten insan bozuluyor.
Aynen. Evet.
Evet, solanum türlerinden bakın mor çok hoş. Sarmaşıkımsı mı böyle sarmaşık?
Sarmaşık. Tamamen sarmaşık. Tabii tabii.
Budamışsınız herhalde.
Çok büyüktü. Kesmek zorunda kaldım saksıya alınca.
Ay canım ya, şöyle bakın arkadaşlar, en sevdiklerimden solanum türlerini özellikle inceliyorum. Birçok türüyle ilgiliyim yani.
Çok var zaten. Solanum aşağı yukarı bak arkadaşım onu şeyden geldi bana.
Bakayım.
Almanya'dan geldi. Yavrum çekil bebeğim.
Solanum türü çekmediniz dedi.
Bakın şu var ya.
Şu.
Tabii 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 çok güzel bir solanum.
O da bir solanum. Ay sarılmış bak nasıl demire sarılmış.
Tabii ama mecbur saksıya aldım işte.
Ay arkadaşlar biz bakalım irtibatı koparmayalım da bunların çiçekli hallerini inşallah sizlere görüntüleriz.
Evet. Bebeğim.
Arkadaşlar detaya baktıkça ne zenginlikler çıkıyor. Evet arkadaşlar cam kenarında adeniyum, çöl gülü şöyle. Bu da farklı bir tür, bol bol tomurcukta şöyle gövdesine bakın.
Evet. Çok farklı. Evet.
Çok hoş maşallah fispanallah diyelim. Bonsai gibi değil mi?
Evet.
Sanki özelliği böyle.
Aynen böyle yapısı bu zaten.
Bakın şurada pembesi ve şurada değişik bir kaktüs arkadaşlar şöyle.
O yok mu sende arkadaşım? Bu çok değerli bir tür ya.
Ben de öyle mi? Ya ben de her şey yok artı hani çok da şey yapmaya çalışmıyorum.
Evet.
Çünkü sonu yok sonu. Arkadaşlar burada şantiye elektriği bir şey var. Onu yenisini takayım derken hani kanalizasyon neyse aman kanal kazmışlar. Burada olduğu gibi Peru zakkumları vardı diyor. Her renk maalesef hallaç şey haline döndürülmüş.
Evet. Doğru. Hatta resmini atarım Türkiye'ye sana.
O yüzden şu anda bahçe yani biraz virane bir bahçeden sizlere farklı güzellikleri göstermeye çalışıyorum.
Evet.
Bakın Daturalar, brugmansiyalar muhakkak renk renktir onlarda.
Bunlar zaten Avustralya'dan gelme arkadaşım.
Öyle mi?
Şu altın rengi çok güzel bir renk. 3 kat açıyor.
Ay maşallah, fesubhanallah.
Şu sarısı yine 3 kat açıyor. İşte diyorum ya, şurayı bozduktan sonra hepsi alt üst oldu.
Hepsi alt üst oldu.
Bak mesela şunun yaprağı çok farklıdır. Çiçeği de çok farklı ortadakinin. Çok, evet, çok yarım metre çiçeği var onun da.
Ortadaki evet gösteriyor kendini. Arkadaşlar yarım metre çiçeği var diyor. İnşallah olurlar yeniden güzel yerlerinde vücut bulurlar.
İnşallah.
Sarı neydi? İpek otu arkadaşlar, bakın ipek otu çok güzel bir süslemiş burayı.
Bak şöyle.
Şimdi bakın bu da sarılıcı abilitonun bir türü.
Alacağım.
Bakın burada da bu da yola girmiş bunlar saksılarda. Şöyle pembesi çok tatlı.
Hemen altta yine Sphingiya'nın farklı bir türü var. Bahçe Sphingiyası var.
Evet ona evet gidiyordum. Bakın arkadaşlar bahçe siningiyasının turuncu renkte çok hoş.
Çok dayanıklı, soğuğa da çok dayanıklı.
Çok hoş.
Arkadaşım bitmiyor.
Evet arkadaşlar şu anda Sandevilla böyle gelin gibi süslenmiş, allı pullu böyle burada
Mümkün değil, bitmiyor. Kırmızı pembeyi bastırdı o. Yanındaki pembeyi bastırdı.
arzı. Öyle mi? İkisi kırmızı pembe karışıktı.
Öbür tarafta pembe var. Pembeyi bastırdı.
Birisi baskın çıkınca öteki zaten çekimser kalıyor.
Arkadaşım.
Ama pembenin de rengi deseni muhteşem arkadaşlar.
Çoğu o da farklı. İthal, o da yurt dışından gelme. Evet.
Evet yurt dışından bayağı bir çiçek getirmişsiniz.
Evet. Ben 22-23 yıldır yurt dışından taşıyorum zaten. Aşağı yukarı zaten arkadaşım da 700-800 tane yabancı var bende.
He, maşallah, bismillah.
Sakızı ama çok katlı. Hiç öyle değildi.
Arkadaşlar katlı Rus sakızı diyor.
Evet.
Şu anda tabii yaz sıcağında ay tavuklar da.
Tavuklar yedi. Hayır. Tavuklarım yedi.
Arkadaşlar şurayı gösteriyor. Sonra geçtim başka tarafa. Evet burada bir şey yapıldı. Kazı oldu. Kazı olunca havuzunun büyük kısmını yıkmış. Dozerle mi yaptılar? Kepçeyle mi?
Evet, kepçe yaptı.
Yıktılar. Bakın burada su sümbülü ve çok çeşitli nilüferler varmış. Bir su sümbülü böyle açmaya durmuş. Ve şu zikzaklar şeyden tavukların marifetleri. Bakın farklı bir tür sukulent.
Evet. Hanım elimi soldurdular. Nasıl yaptılar anlayamıyorum. Hanım elimi soldu.
Allah Allah. Hanım eli evet.
Evet.
Bir şey yapmışlar. Kökünü mü şey yaptılar acaba?
Evet, çok sevdiğim bir akasyaydı. Bak akasyayı çıkardı, oraya bıraktı, köye gidiyor.
Evet arkadaşlar çiçeklerle çok görüntü almamayı düşünüyorum ama bir arı da elime kondu bu arada.
Hayır.
Sakın sokma he. <laughs> Şöyle çiçeğin büyüklüğünü göstermek için.
Bayıldım ben. Maşallah, sübhanallah diyoruz arkadaşlar. 40.000 kere maşallah.
Bir ağaç türü arkadaşım.
Eskalonya'ya benzettim bunu. Ha, Eskolonya.
Evet, çok müthiş bir şey. İnanılmaz güzel bir şey.
Evet, evet.
Orada çok güzel oldu.
Evet. Bende var bundan. Ondan var.
Çay ağacı denilen bak bu mesela çay ağacı deniliyor.
Çay. Çay, çay ağacı.
Diğer Latince adı
Ay bunu tanıyorum, bunu görmüştüm ama şunun rengi de çok tatlı, çok güzel.
tatlısı üstelik de.
Ve bu abutulo
Acem borusunun kırmızısı, koyu kırmızısı.
çok güzel.
Evet, sarı da var, koyu kırmızı da var.
Sarısı da var mı?
Sarısı var bende, evet.
Liste yok yani. Bakın burada Madagaskar palmiyesi şöyle endamda. Şöyle ay ne diyorduk?
Sukulent türü.
Ay adı vardı da şimdi.
Biliyorum, ben de biliyorum, söyleyemiyorum.
<laughs> Şu anda gelmedi.
<laughs> Şimdi
Bu da farklı bir tür. Bunu evet görmüştüm internette. Evet, evet arkadaşlar. Farklı bir tür. Şu anda ismi
hepsinin ismini kız da çekerken aniden soruyor, cevap veremiyorum isimlerine.
yok. Dolaşıyor kendi bahçemde de öyle. Bakın bunlar Levisia, Klivia.
Levisyalarım öldü, çok kötü. Levisyalarım.
Benimkiler de öldü. Geçen sene birkaç tane buradan sipariş vermiştim Sera'dan.
Yok, onlar 10 yıllıktı benim, hiçbir şey olmuyordu anaçlarım ama tavuklar mahvetti arkadaşım.
Neden gitti şimdi? Ah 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 tavuklardan.
Bütün söktü attı, söktü attı.
Tüh.
Evet.
Bir gardenya burada.
O çok güzel, orayı çok sevdim.
Tavuk. Ben de ilk yıllarda bakın bakın arkadaşlar. İlk yıllarda baktık. Fakat aşağıda işte bizim o bahçenin alt kısmında yer yaptık ama çok sağlıklı olmadı. Böyle 1-2 sene baktık. Sonra verdim onları, böldüm sayı olarak.
Yok, ben çok seviyorum, asla veremem.
Çok güzel arkadaşlar. Neydi bu? Chestrum Melisa'nın bakın çok mor türü.
Melisa, Chester. Evet. Mor olanı.
Güzel güzellikler. Şimdi farklı türler devam ediyor.
Yine sarı bir arada şey var. Sarı renk hanımeli şu şey, evet.
Sarı hanımeli gözükmüyor şu an.
Bu yine ay ismini hiçbir şekilde çanak yok değil bir şey. Vallahi unuttum.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın kupa, altın çanak, altın kase de diyorlar.
O altın çanak. Altın.
Ben de büyüyor. Bir de bamya, ağaç bamyası şöyle yerden ona tutunmuş. Böyle ağaç bamyası yoksa evet evet arkadaşlar bakın böyle bol bol da açmış diyor.
Evet, ağaç bakıyoruz.
Ah bakın arkadaşlar çok enteresan. Belki de gerçi Nuran Şahin, Nuran Hanım'ın sayfanız vardı değil mi?
Var var var. Face'te tabii tabii olmaz.
İsmi var mı ayrıca, sadece Nuran Şahin?
Hayır, Sera Cennet Bahçesi de satış sayfam.
Sıra Cennet Bahçesi satış sayfası varmış.
Orada bütün bitkiler var zaten, hepsini görebilirler.
Bak onu bilmiyorum ama Nuran Şahin onu biliyorum, duydum, bildiğim bir ismen bildiğim bir insan kendisi ama geldim kapısını çaldım, tesadüf diyelim ya da tevafuk diyelim.
Brugmansia'nın farklı türü ama çok kibar, çok güzel, mor.
Bir farklı versiyonu, evet. İsmi de çok kolay aslında. Lörenik ama öyle bir şey ismi, evet.
Çok güzel, çok.
Bakın haline, tavuklarım ne hale getirdi.
Allah arkadaşlar, kanayan kalplerin üç rengi İnşallah toparlanırlar.
Çok kötü. Evet. Şeyler çok farklı.
Şimdi dipteki kökleri duruyor.
Toparlar kökten zaten biliyorsunuz, evet.
Bu da özel.
O da yine özel bir tür, yine ismini bilmiyorum. Hiç sormayın. Ben bugünlerde çok kampanulalar çok farklı.
Tamam, olsun olsun. Kampanula.
Bildiğimiz kampanulalar değil.
Tamam. Sıra neydi adı sayfanın?
Sera Cennet Bahçesi benim yıllardır, evet 15 yıla yakındır.
Sera arkadaşlar 15 yıla yakındır Sera Cennet Bahçesi ama gerçekten orada ben inceleyeceğim şimdiden sonra, bakacağım o güzellikleri.
Evet. Orada tüm bitkilerim var zaten. <laughs> Tamam.
Şimdi burada yine şu da özel bir tür. Bakın kampanulanın çeşitleri.
Burada çok rengi vardı.
Aa, bu Punçtata'ya benzettim. Punçtata.
Evet, evet, evet.
Aa canım benim.
Onların bütün renkleri vardı.
Öyle mi? Ay canım ya.
3 veya 4 rengi vardı aynen.
Kabuklar mahvetmiş. Çok güzel, çok çok seviyorum onu da böyle arada da mevsimlik, tek yıllık.
Evet. Şey değil.
İyi, yeniden tohumu hep tavuklar mahvetmiş ama Allah'tan tohumu var diyor.
Evet.
Şimdi burada size bir güzeli göstereceğim. Ajanya sonbaharda kasımpatılar açtığı zaman bununla açıyor. Sarı sarı top top çiçekleri olan arkadaşlar. İlk zamanlar kasımpatının bir türü diye nitelendiriyordum. Bakın burada böyle dairesel olarak harika bir görseli muhakkak vardır. Sonbaharda kasımpatılar var. Bakın ayın pençesi var. Evet, buradan birçok çiçeği taşıdım diyor. Ve şimdi biz virane halini görüyoruz arkadaşlar. Hani böyle düzensiz, bakımsız gibi şeyler asla düşünülmesin. Çünkü en kötü zamanda geldim ben. Döndüm geriye şu kenarı çünkü göster. Burada birçok tür var ama bunlar açtığı zaman gösterir. Bu pembe abutilonun tohumu.
Acem borusunun pembe lila.
Pembe acem borusu.
Evet, pembesi lilası.
Ama olgunlaşmış olan olsa tohumdan daha kolay oluyor.
Arkadaşım aşağı yukarı 20 gün sonra belki olgunlaşabilir.
Olur değil mi? Şimdi burada ekinezyayı görüyoruz. Açmış. Şimdi solmaya da durmuş. İşte galalar, kanalar türleri, güller, mor yıldız.
Güllerim çok değerli ama
Şöyle devam edelim. Bir badem herhalde. Ve size katlı gün güzeli göstereceğim. Böyle canlı ilk defa görüyorum. Bakın muhteşem bir güzel. Normalde yalın kat olanı çok gördük ama böyle Vangelya yani gelin tacının türleri. Bu da bir abutulon, Allah, abutulon türlerinden diye biliyorum ama şöyle süsenler muhakkak özeldir. Mahmuz çiçeği var, güller. Baharda gelmiş olsaydık nasip kısmet arkadaşlar. Bakın yine gün güzeli, güzel bir gün güzeli şöyle. Evet, bana refakatçilik ediyor. Bu, ay şunu göstermedim, tavuklar, civcivler diyelim, piliçler. Bakın şu da çok güzel bir renk. Gün güzeli.
Yani köpekler, tavuklar onların olduğu yerde bahçe kalmaz. Ama nasılsa taşınacak diye o şekilde burayı da satışa çıkardı mı satacağız diye söyledi. Aklınızda olsun, bilmiyorum. Fiyat falan sormadım ama satmayı düşünüyoruz diyor. Şimdi burada size Peru zakkumunu gösteriyorum ama bunun özelliği uzun boylu olması. Bakın açmış açmış solmuş artık. Burada bir tane yeni açmış olanı bulduk. Bu şekilde bakın 1 metreyi geçkin. Bunu da ilk defa gördüm. Bodur türünü biliyoruz. Gavura çalısını gördüm. Başka türler var muhakkak, gözümden kaçıyor ama inşallah arkadaşlar. Bu da hoş bir görsel böyle. Hanım eline benzettim. Evet, hanım elinin bir türü muhakkak. Böyle tohum yapıyor çünkü. Yanılmıyorsam inşallah arada böyle meyveler de var. Armutlu, elma. Paşa bıyığı bakın şöyle buradan yukarıya doğru çiçeklerini şey yapmış ve ara ara peruzakkumları şu şekilde arkadaşlar, katlı Hatmigül. Evet diyor arkadaşım diyor. Yani çok kötü bir zamanda geldiniz diyor. Dedim biz etrafa falan bakmıyoruz. Çiçekler bizim derdimiz. Çiçek odaklı gideriz. Çiçek seven insan öyle başka sağa sola bakmaz inşallah <laughs> diyorum. Arada böyle pürüzler çıkıyor ama bizler birbirimizi anlarız. Bu da farklı bir tür şeye benzettim. Floks. Odur zannedersem. Böyle zıp çıktı. Burada şu gülü dedi çok güzel ama açtığı zaman inşallah Abutluan. Etrafı dönüyorum arkadaşlar. Bu da turuncu herhalde ya da bilmiyorum. Şimdi çok özel türlerin farklı farklı renkleri var mevcut Nuran Şahin'de. Şöyle bu da bir Yasemin ama sıradan bir Yasemin değildir. Evet, geldim yine Apple Blossom'a. <laughs> Harika. Yine bakın burada böyle bahsetti onları. Şu kokuludur dedi. Tekrar geldik. Bakın çok güzel. Kalanşolar. Evet, özel bir tür açtığı zaman sayfasına bakacağım inşallah. Oradan bunların o hallerinde görürüz. Harika. Bayıldım bu sarıya ama ben bayıldım bayıldım. İnşallah dal verecek bana bundan. Evet arkadaşlar, böyle tavaf ettim <laughs> evi, işte her tarafını. Bakın bu mililer. Tekrar böyle geldik. Yine mililere şöyle bakalım ve buradan bitirelim artık. Ben hem kendi adıma hem de sizlerin adına Nuran Şahin hanımefendiye Teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdi. Yani bu zamansız bir zamanda bize izin verdi. Ben çünkü öyle denk düştüm zaten. Çok teşekkür ediyorum. Bu Siningia'nın tekrar göstereyim şey hali. Dışarıda daha dayanıklı türü herhalde. Böyle sarısı, her türü ve jakaranda zaten var ki ah senin zamanında keşke gelmiş olsaydım. Bayılıyorum. Bu şimdi başladı. Ama ben yine bu taraflara gelirim arkadaşlar. Bir işimiz bu tarafta oluyor eşimin. Ben de ona takılıp öyle geldim. Ve sizler için bu videoyu çektim. Çok mutlu oldum.
Herkesin çok sevdiği gelin damadı da gösterelim.
Ay, ay canım, canım, canım.
Ay beni çekmeyin ama üstü çamurlar içindeyim ben.
Gelin damat. Bir gelin damat geldi.
Evet.
Bir de yukarıda seram mı var dediniz? Yukarıda mı aşağı?
Var. Evet, sera aşağıda var sera.
Aşağıda var, yukarıda var.
Evet.
Zaten burada bu kadar. İçeride kim bilir.
Çok. Altta çok fazla.
Canım ya. Allah kolaylık <laughs> versin.
Aslında evimde çok özel türler var. Benim üst taraflarda ama şu an <laughs>
Şu anda bizim de vaktimiz de yok. Başka zaman inşallah olursa.
episkiyalar falan nasıl biliyor musunuz?
Ay maşallah.
Cam güzelleri muhteşem ama.
Maşallah. Başka zaman inşallah.
Evet. Ay pardon.
Evet arkadaşlar, şimdilik videoyu böyle burada bitirelim. Şöyle Sandavilla'nın ay çekmedim evet ya.
Karagözlü Suzan'ımı çektiniz mi? Suzan'ım. Evet.
Arkadaşlar kara gözlü Suzan'ı aslında ilk o büyük kırmızı çiçekli ile bunu fark ettim.
Rengi var orada.
Dedim bu gerçek bir çiçek dostu. Muhakkak kapısını çalmalıyım arkadaşlar ve bunu es geçecektim az ama daha nice bir o kadar da görüntülemediklerimiz vardır muhakkak arkadaşlar. Zaten ev çiçekleri de çok var. Başka geniş zamanda inşallah nasip kısmet olursa çekeriz.
Şu arada çikolata sarmaşığı var. Keşke o açtığı gün burada olsaydınız. Var ya.
Benim de var ama benimki çok belirgin değil.
Böyle bir şey olamaz arkadaşım. Şunun altı tamamen çikolata sarmaşığı. Bak şu tür ve böyle upuzun upuzun.
He, çikolata. Arkadaşlar çikolata sarmaşığını anlattı bana. Ben de hani size paylaşıyorum ama tek tük çiçeklerini çok gösterişli değildi. Çok gösterişli olduğunu söyledi.
Çok bu sene çok gösterişliydi ama.
Zamanla demek olgunlaşınca çok güzel bir görsel sunmakta.
Evet.
Bunu da böyle öğrenmiş olduk. Şöyle kırmızı acem borusu da çok enteresan, çok hoş. Şöyle bitiriyorum artık arkadaşlar.
Keşke sarısı da olsaydı çok daha güzel olur ama.
Sarısı da açtığı zaman evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel güzel çiçeklerle, güzel videolarla yine buluşmak üzere, tekrar görüşmek üzere. Önce sağlık diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.